Bütün bunlar olurken biz de normalleşmeye çalışıyoruz. Dün yeni bir şey açıklandı. Mart ayında normalleşmeye geçiliyor denildi ve de yeni bir takvim var. Bilim Kurulu üyesi Doçent Doktor Afşin Emre Kayıpmaz dedi ki artık yeni bir kriterler var. Karne olacak. Yani nedir? Her şehrin bir karnesi olacak. İstanbul 4, otur, 0, hafta sonları <laughs> kapandı. Adıyaman 7, geç tamam. <laughs> Sen hafta sonları açıl, restoranlara git. Neye göre bunlar puan verecek? İllerdeki 7 ila 14 günlük vaka sayılarına bakacaklar. Sonra testte pozitiflik oranlarına bakacaklar. Yoğun bakım doluluk kapasitelerine bakacaklar. Servislerde yeni hasta yatmış mı yatmamış mı? İllerdeki aşılama durumunu göreceğiz. Yani yeni bir tabloyla karşı karşıyayız artık. Yani harita var ya, haritayı açacağız. Şehirlerin puanını göreceğiz ve diyeceğiz ki bu şehirde yaşanır. <laughs> Bu şehirde de hafta sonları kapanılır gibi bir şey diyeceğiz yani. Bence doğru bir şey. Yani Türkiye gibi büyük bir coğrafyayı tek merkezden, tek bir gerçekle yürütmek, yönetmek bu krizde en azından pandemide çok mantıklı gelmiyordu bana. Şimdi en azından bileceğiz ki hani şurası iyi, burası kötü, şurası bilmem ne, şurası şey. Metropol'den Metropol Araştırma Şirketi Başkanı Özer Sencar, Türkiye kötüye gidiyor diye bir yorumsuz bir diyenlerin oranını açıklamış. Pardon. Türkiye iyiye gidiyor diyenlerin oranı %25.2'ymiş. Kötüye gidiyor diyenlerin oranı ise %60.4'müş. Aman TÜİK görmesin. TÜİK mesela, TÜİK açıklasa ben bunun tam tersine <laughs> çıkacaklar. Türkiye'ye iyiye gidiyor diyenler %60.4, dün verdik ya. Mutluluk haritası. Türkiye çok mutlu. TÜİK. Ya, TÜİK. <laughs> Allah'ım ya. Niye insanlar acaba bu kadar kötümser? Bak biz deliliğe bağladık, gayet mutluyuz burada. <laughs> Gülüyoruz, eğleniyoruz. Delirince Türkiye çok güzel bir ülke aslında. Akıllıya zor olan bir ülke. Akıllı olunca olan ekonomide durumlar yaş. Bakıyorsun, neyse çok bakmayalım. Şimdi İsrail'e geçelim. İsrail'den ilginç bir haber var. Hepinizi ilgilendirecek bir haber. İsrail'de aşı olmayanları geride bırakıyoruz demişler. Böyle bir makale yayınlandı New York Times'da. Aşı karnesi yeşil rozet çıkıyormuş. Yeni hükümet ve iş girişimleri aşılanmış ve aşılanmamış kişiler için iki aşamalı bir sistem doğrultusunda ilerliyorlarmış. Ve bu durum yasal, ahlaki ve etik soruları da gündeme getirmiş. Yani Aşılananlara her şeyi açacaklar. Aşı olmadı mı mesela? Ben istemiyorum. Bilmem ne yapmadım. Şunu yapmadım, bunu yapmadım. Onları almayacaklar. Restoranı almayacak, uçağı almayacak, ne bileyim devlet dairesini almayacak, işe almayacak. Bu da tartışmaları getiriyor. Şu anda adamlar bütün ülkeyi aşıladılar. Tamam, ülke çok büyük değil ama yine de büyük bir başarı. Yani baktığın zaman başarı. Netanyahu kabinesi bu hafta alışveriş merkezleri ve müzeleri sosyal mesafe kurallarına <coughs> zorunlu maskelemeyle açmaya karar vermişler. İlk kez spor salonları, kültür ve spor etkinlikleri, oteller, yüzme havuzları yeniden açılıyormuş İsrail'de. Yeşil rozet sistemi başlıyormuş. Pazar günden itibaren tamamen aşılanmış veya iyileşmiş kişiler için erişilebilir hale gelecekmiş bu ve 2 hafta sonra restoranlar da açılacakmış. Yani adamlar diyor ki sende yeşil rozet varsa, yani hastalığı geçirdiysen, aşılandıysan gel kardeşim, yoksa gelme. Şimdi İsrail bir şey deniyor, bakalım. Başaracaklar mı, başarmayacaklar mı? Hep beraber göreceğiz nasıl başaracaklarını. Bu arada Bill Gates mutasyonla mücadele için 3 doz aşı önermiş. Öyle 2 dozla olmayacak bu iş demiş. Güney Afrika ve Brezilya'dan da mutasyonla ilgili 3. doz fikri ortaya atılmış. Aşıları kıyaslamış. Johnson & Johnson'da Novavax aşılarının mutasyonlara karşı düşük etkili olduğunu belirtmiş. AstraZeneca'nın diğerlerine kıyasla daha iyi olduğunu söylemiş. Delirmiş ve kötü niyetli olduklarını söylemiş. Kendisine millet şey diyor ya, hani Bağcılar otobüsünde diyor ya, aşı olmayacağım. Niye? Bill Gates bize çip takacakmış. Ha, evet, sana çip takacak çünkü ne yapıyorsun? Otobüste nereye gidiyorsun merak ediyor Bill Gates. O da demiş ki bunlar delirmiş herhalde demiş. Aşı karşıtlığı veya soykırım reddi gibi dur denmesi gereken çok ekstrem şeyler de var. Ancak bunu nasıl durduracağımız ya da kimin sorumlu tutacağımız belirsiz. Buna çözüm öneremiyorum. Hala iyi bir çözüm bulamadım <laughs> diye konuşmuş adam. Abi Bill Gates bunları yaşıyorsa biz ne yapalım? Biz ölelim bari yani. Bill Gates bile bir şey bulamıyorsa, dünyanın en zengin adamı. Finlandiya'da mesela PCR testlerinde görülmeyen bir tane yeni mutasyon çıkmış. Yani mutasyon ne? Safinaz teyze'ye anlatalım. Safinaz teyze şimdi bu Allah'ın belası koronavirüs var ya, yerin dibine batasıca. <laughs> Öyle anlatayım. Bu koronavirüsü bir de korona varosu çıkıyor yani. Bunun kardeşi diyelim yani. Değişiyor böyle. Rolden role giriyor. <laughs> Şekil yapıyor. <laughs> Biz de aşı da bunu engelliyor işte. Ona göre aşıları da değiştiriyorlar. Acaba bu olursa böyle. Ona mutasyon deniyor işte Safinaz teyze. Anladın sen bunu artık.